Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, YouTube takipçilerimiz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesi Avutça mahallemizdeyiz. Avutça mahallemizde 20 dönüm olan bir tarlanın tanıtımı için geldik. Tarlamız 20 dönüm. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sürük olan yer denize yakın olduğu için bu bölgede zeytin çok. Bandırma NATO yoluna tarlamız 500 metre mesafede. Bandırma'ya 36 kilometre, Biga'ya 40 kilometre mesafede tarlamız. Etrafında komple zeytinlikler var. Yani tarlamızda zeytin ekebiliriz. Zeytin ekmek için çok elverişli bir toprak. Sınırlarımız bu şekilde aşağı kadar sürük olan yerler tarlamızdır. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.